Gri üzeri beyaz mermer efektli 19 santim çaplı olan saksımızı görüyoruz. Bu saksı ayaksız olarak ya da 3 ayaklı formuyla ya da 4 ayaklı formuyla ya da ikili veya üçlü setler olarak satın alacak olabilirsiniz. Her formu girdiğiniz platformlarda mevcut, bakabilirsiniz. Gri üzeri beyaz mermer efekti dedik. 4 ayaklı formu bu şekilde. Şöyle gösterelim. Bunu isterseniz yüksek ya da şöyle ters çevirerek daha kısa olarak ayarlayabilirsiniz. Şöyle. 3 ayaklı formuyla aynı boyuta gelir. Yani yaklaşık olarak 26-27 santim civarında olur. 3 ayaklı formu zaten saksıya ekli olacak ve ayaksız formu da bu şekilde. Saksı terakota saksı, yani pişirilmiş toprak saksı olarak geçer. Üzeri boyamadır. Vernikli boyama kullanılmıştır. Herhangi bir dökülme, solma yapmayacaktır.